İzmir'de Türk dünyasını buluşturan Uluslararası Turan Film Festivali ödül töreniyle son buldu. seksen ülkeden bin altı yüz yetmiş beş başvuru yapılan festivalde belgesel ve film dalında toplam dokuz ödül verildi. T R T'de kanal ve yapımlarıyla ödüle layık görülenler arasındaydı.
Türk dünyasının seçkin film ve belgeselleri izleyiciyle buluştu.
Canım bahasına da olsa içimde
Ege Üniversitesi ev sahipliğinde ikincisi düzenlenen Uluslararası Turan Film Festivali kültür sanat şölenine dönüştü.
Türk kültürünü, Türk medeniyetini, Türk inanç değerlerini, geleneklerini, göreneklerini bu film festivaliyle tüm dünyaya anlatmak. Bütün amacımız bu.
Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı TÜRKSOY'un desteğinde düzenlenen festivale bu yıl seksen ülkeden bin altı yüz yetmiş beş eserle katılım oldu.
Bu yüzyıl e, sinemanın yüzyılı. Burada eğer biz içerik üretemezsek, kendi değerlerimizin içeriğini üretemezsek bu tek kale bir maça döner. O yüzden biz alternatif içerikler üretmeliyiz. Ben o yüzden festivali çok önemsiyorum.
Bu festival bir çok önemli festival bizim Türk dünyamızda ve dünyada birçok e, sinemacılar geldi, filmlerini izletti buradan. E, Bence bu Turan Festivali sinema alanında bir çok bir ses getirecek festival olacak.
Festival ödül töreniyle son buldu. Belgesel ve film dalında Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan ve İran'dan dokuz yapıma ödül verildi. Usta yönetmen Semih Kaplanoğlu, sinema sanatına katkı ödülü, yönetmen Can Ulkay da toplumsal duyarlılık ödülü aldı. Festivalde T R T'de medya özel ödülüne layık görüldü. Çocukların Gözünden Turan Coğrafyası özel ödülü T R T Çocuğun rekorlar kıran çizgi filmi Rafadan Tayfa'ya verildi. T R T Belgesel Su Savaşları programı da insani değerlere katkı ödülü aldı.